Bir yerde. Yalnız buraya da ben daha bir kere yaptım. Ha. Bu büyük ateşi kişi.
Hay maşallah. Neşet Bey gel bak.
Geldim.
Halil Bey şuraya gel de çeksene beni şuraya. Ulan bu var ya. Dur dur tamam, gerek yok. Gerek yok. Gerek yok. Tamam. Dur dur koy sen.
Ama sen daha çok parçalara girin.
Sen koy. Boş ver. Ben çalışkan çiftçimin her zaman yanındayım. AYSA Organik olarak. Aşağı çök bakayım abi. Değerli arkadaşlar, çok kıymetli
Yaşam.
Neşat Dilbey'le şu anda bahçesindeyim. Yağmur da o kadar güzel yağıyor ki bugün 5. ayın ikisi. Mayıs 2. Dün işçi bayramını kutladık. Bütün işçilere sağlık, sıhhat temenni ediyorum. Ama dalı çekmeden arkadaşlar ben şöyle alttan yukarı bir kuş bakışı yaptım. Kuş hem alttan yapar böyle bakışı, hem üstten yapar. Doğru mu Neşat Bey?
Evet, doğrudur.
Ne görüyorsun şimdi bu dalda?
Çok süper fındıklar görüyorum Adem Bey.
He?
Çok güzel fındıklar görüyorum.
Ben diyorum Neşet abi bir şeyler yapıyor. Mırıldanıyor bana ama ne mırıldandığını şimdi keşfettim. Dalı çekmedin. Çektin mi?
Çekmedim.
Gördük mü malı?
Evet. Görüyoruz.
Şimdi indir bakayım. Şimdi indir bakayım.
Hangisinden?
Abi indir, fark etmez. Ya Rabbi. Sana hamdü senalar olsun. Abi bu güzellik ne ya?
Amin.
He? Bu güzellik ne? Allah aşkına şuraya bak. Şu çıtıra bak. He? Say bakayım. Neşet Bey.
2, 4.
4 tane filiz var, 4 tane fındık, doğru mu?
Evet.
Bunlar abi.
Bunlar da var.
Fırtına olmuş. Bak abi şuraya bak. Arda arda gördün mü?
Evet.
Şunlar bile fındık verebilir. Tamam mı? Mübarek bu ne ya? Ay bak. Bak şu kozalaktan dolayı darbe yemiş, o da fındık bak.
Aha, evet. Aynen.
Senin buraya hep don vurmuş abi.
Ama kar yağmadı.
Ya sen ne işin var? Yağmış. Bir şeyler olmuş.
Allah Allah.
Allah Allah. Hey dost, hey dost. Çek abi.
Nasıl dondu Adem Bey?
Şunu çek bakayım abi. Ben ıslama bari. Ben şimdi yola gideceğim daha. Çek, yatır şuraya. Yatır yatır şuraya bak. Korkma korkma korkma. Allah sana güzel ürün vermiş. Hay maşallah. Neşet abi. Ne görüyorsun?
Hiç fındık yok.
He?
Hiç fındık yok Adem Bey.
Hay maşallah.
Bu dalda hiç fındık yok Adem Bey.
Evet.
Niye yok bunda?
Ne bileyim abi.
O tarafında var ama.
Olmaz olur mu ya?
Var var.
Tamam. <laughs> Sen var ya sen. Sen var ya sen. Abi tamam gel. Gel arkadaşlar.
Adem Bey burası var 20 dönüm tepeye kadar çıkıyor.
Sen burada, sen burada Neşet abi. Değerli arkadaşlar, süper yağmur yağıyor. Ama benim bir özelliğim var. Bu arkadaşım çok çalışkan. Bu sevgili abimle ben 2-3 aydır iletişim halindeyiz. Bu çalışkanlığı beni ta bu yağışlı havada tarlaya getirmeye sebep oldu. Ben Neşet abi örnek alan çiftçi arkadaşları kutluyorum. Ve peşinde bayağı güzel kardeşlerimiz var, çiftçilerimiz var takip eden. Abi nasıl şu anda fındık?
Evet. Süper, çok güzel.
Değil mi?
Evet.
Ama şimdi her zaman dediğim gibi diyorum ki bizim ürün %50 katkı yapıyorsa %50 de çiftçimize düşüyor. Doğru mu abi?
Evet, doğru.
Allah razı olsun kendisinden. Gerçekten burası da yağlı fındık işin garip tarafı.
Evet.
Fındık, burada fındığı tutturmak öyle kolay iş değil.
Aynen. Bir de tam tepe burası.
Doğru mu? Tepe değil mi?
Arkası tepe.
<clears throat> Bir şey diyor musun buradan çiftçi arkadaşlara?
Herkese çok selamlar.
Başarı nasıl başarı şu anda?
Başarı süper.
Süper.
<laughs> Evet.
Arkadaşlar başka kelime bulamıyoruz biz. Her şey güzel, yolunda. Rahmetimiz de güzel. Bugün burası Akçaabat.
Evet.
Akçaabat'tan selamlar arkadaşlar.